Merhaba, Masal Perisi kanalına hoş geldiniz. Bu hafta Uzun Boyun ve Arkadaşı hikayesini okuyacağız. Tüm çocuklarımıza sevgiyle. Yazan Hürü Kırlar, resimleyen Peri K. Han. Milyonlarca yıl önce kendi halinde yaşayan, devasa büyüklükte sadece otla beslenen bir dinozor varmış. Bu kocaman dinozorun adı Uzun Boyun'muş. Uzun Boyun tüm gün yüksek ağaçlardan ot yer, gölün kenarında arkadaşlarıyla sohbet eder ve güneşin batışını izlermiş. Bu dinozorun kendisine hiç benzemeyen, et yiyen, herkesin korktuğu ama onun çok sevdiği bir arkadaşı varmış. Bu et yiyen dinozorun adı Koca Diş'miş. Koca Diş uzun boyunun aksine çok öfkeli, herkesi korkutan ve sert bir dinozormuş. Uzun boyun Koca Diş'i çok seviyormuş ama bir sorun varmış. Koca Diş uzun boyunla oynarken onun canını çok acıtıyormuş. Uzun boyun arkadaşını o kadar çok seviyormuş ki canı yansa bile söylemiyormuş. Bu yaptığının onun sevme şekli olduğunu düşünüp susuyormuş ve onunla arkadaş kalmaya devam ediyormuş. Diğer arkadaşları uzun boyuna susmasının yanlış olduğunu söylese de o kimseyi dinlemiyormuş ve koca dişi hala seviyormuş. Koca Diş sadece güçlü olduğunu kanıtlamak için bu devasa uzunlukta olan iyi kalpli dinozorun canını yakmaktan çekinmiyormuş. Zaman geçtikçe Koca Diş ona daha sert vurmaya başlamış. Uzun boyunun canı daha çok yanmış ve daha çok üzülmüş. Sürekli canı yanıp susan uzun boyun bir şeyi fark etmiş. O arkadaşını sevdiği için susuyordu ama sustuğu için Koca Diş ona daha çok vuruyordu. Uzun boyun Koca Diş'e artık bana vurmanı istemiyorum, canım yanıyor ve üzülüyorum dediğinde Koca Diş ona tek bir seçenek sunmuştu. Eğer Koca Diş'in istedikleri olmazsa artık arkadaş olmayacaklardı. Uzun boyun artık daha iyi anlamıştı ve bu isteği reddetmişti. Artık uzun boyun kimsenin canını yakmasına izin vermeyecekti. Uzun boyun şunu anlamıştı. İki arkadaş birbirini gerçekten seviyorsa birbirlerinin canını acıtmazlardı ve saygılı davranırlardı. Zorbalığa uğrayıp sadece onu sevdiği için susması en büyük hatasıydı. Uzun boyun bir daha asla birinin onu incitmesine izin vermedi ve en çok kendisini sevmesi gerektiğini anladı.
Biz bu hikayeden ne anladık? Uzun boyun neden artık koca dişle arkadaş olmak istemiyor? Bu hikayemizde uzun boyun sağlıklı arkadaşlıklar kurmayı öğreniyor. Her hafta Cuma günleri Masal Perisi kanalında yeni hikayelerle görüşmek dileğiyle. Bize abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.